Muhasebe fişlerinde kopyalama veya değiştirme işlemi ile tarih değiştirildiğinde, işlem dövizli düzenlenen fişlerde girilen tarihe göre döviz kurunun güncellenmesi 2.72 sürümümüz ile birlikte parametrik olarak sağlanmıştır. Muhasebe parametrelerine tarih değişikliğinde işlem dövizi, kuru güncellenecek veya kuru güncellenmeyecek parametresi öndeğeri güncellenmeyecek olarak eklenmiştir. Parametre değerimizi güncellenecek olarak değiştirerek fiş kopyalama veya değiştirme işleminde tarih değişikliğinde uyarı mesajı ile kur değişikliğinin seçime göre yapılması sağlanmıştır. Şimdi örnek bir uygulama ile tarih değişikliğinde kur güncellemesini gözlemleyelim. Girilmiş olan işlem dövizli muhasebe fişinin 28 Mayıs tarihindeki kura göre oluştuğunu görebiliyorsunuz. Aynı fiş üzerinden kopyalama işlemi yaptığımızda gelen uyarı mesajına tamam ile açarak aynı şekilde tarihin günün tarihi olarak güncellendiğini ve dövizli tutarların işlem dövizi için günün kuruna göre güncellendiğini görüyorsunuz.